Evet sevgili arkadaşlar, Kara Betta Oyun Stüdyolarına tekrardan hoş geldiniz. Mount and Blade ile devam ediyoruz. Evet. Şimdi ne yapacağımızı şu, bu şehri işaretledim. Neden bu şehri işaretledim? Bu şehrin sahibi dışarılarda bir yerde ama bütün Batı İmparatorluğu askerleri de arkadaşlar e, bu şehirde toplanmış. O yüzden şehre yaklaşınca beni kovalayan bir sürü asker çıkıyor. Korktuğumdan değil ama e, şey hani adamla konuşup şehrin şeyini yapamıyorum. Siz söyleyin. Pazarlığını yapamıyorum. İkinci bir unsur da esirleri serbest bırakıp da konuşmalıydı. Esiri serbest bırakınca yanınızda belirmiyor arkadaşlar. Ee, gidiyor daha sonra başka bir yerde beliriyor. O yüzden onu da yapmadım. Ee, zaten bir kısmı da kaçtı. Ee, bir kısmı da her ne kadar ben serbest bırakmak istemesem de fidyesi ödendi diye kenarda çıkıyor. Özgürlüğüne gidiyor. Ee, yapacak bir şey yok artık onlarda. Elimizde yine barışı sağlayacak kadar e, birlik var. Yani esir var. Şimdi e, benim seksen kişilik bir, e, bir birliğim var. Ama yüz kırk beşe kadar çıkabiliyoruz. E, o halde bizim ne yapmamız lazım? Bir an önce gidip atlı birlikleri toplamamız lazım. Yolda da adam tokatlamayalım mı? Bunu da aldık. Öbür şeyi de alayım. Sığınağı. Oha! Oha! Kardeş siz ne tutmuşsunuz içinizde be? Şunu alayım bir kere. Kervanbaşı falan fıstık. Neyse biz bu diyarlarda oyalanırken bak adamlar bir şehrini daha kaybetmiş. Hangi şehri kaybetmişler? Bunu zaten kaybetmişlerdi de. Poros da değil. Şunu kaybettiler galiba. Evet. İyi. O zaman artık şunu da biz kuşatalım ya. Vallahi kuşatalım. Ben gidiyorum. Buna bağlı üç köy var. Buna bağlı iki köy var. Bu daha mantıklı aslında. Buna gidelim. Oo, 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 oo. Burada ganimet var. Dur adamlar. Çünkü çok acemimiz var takımda. Onları büyütmek için biraz bunları tokatlamamız gerekiyor. Ana orayı da kuşatıyorlar ha. Şimdi gördüm. Bunları al. Tutsakları al da esirleri serbest bıraktım. Hayda kim kuşatıyor? Bakalım şimdi gidip de.
Ana orayı da kuşatıyorlar. Ulan. Bu ülkeyi ben zayıflattım, bunlar demek öyle ha. Siz bana bir asker şey bir şehir bile bırakmıyorsunuz ha. Öyle olsun. Fethedin lan hepsini. Fethettiğiniz an ben fethedeceğim. Ben de böyle bir delikanlıyım. Hadi bakayım. yüz yirmi yedi kişiler. Ben bu şehri alırım hacı. Gerçi sonra da arkamdan gelip gondiklerler beni ama olsun. Aa, Batı İmparatorluğu geçmiş olsun. Gitti. Vallahi gitti. Aha şunlar filan kaldı. Hatta şu da şeydi. İmparatordu. Dur onu ben yakalayayım da bari. Savaştayız koçum. Benimle savaşmak istemiyorum diye bir şey yok. Asker gönderiyorum sana hatta. Ben bile savaşmıyorum. Seninle muhatap olmuyorum ben. Şimdi burada yüz on altı kişi var. Bu şehri başkaları kuşatacak. Ben kuşatıyorum hacı. Kuşatamıyor muyum? Ne demek kuşatamıyorum? Ben bu şehri kuşatmak istiyorum abicim. Bu adamlarla düşman olmak istiyorum. Turnuva varmış. Nasıl ya? Ben, ben bu şehri kuşatamıyor muyum? Böyle durup dururken kuşatamıyor muyum? İlla gidip şu köylü, köylüye salça mı olayım yani? Vallahi öyle. Ya da bu adamın... Ay. Yani köylüyü hiç şey yapmak istemiyorum vallahi. Kendine iyi bak ya. Git. Git, ben şurada başka birini bulurum illa. Denk geliriz. Heh, bak şu var. Ben size savaş ilan edeceğim. Ha, bizi duydun ha. Güzel taleplerimi... Ha, ne istiyorsun? Düşmanın değilim. Tekrar ediyorum. Sen kesin köyde kuşatmışsındır. Sen yağma da yapmışsındır. O yüzden savaş ilan ediyorum ulan size de. Sonra da o şehri kuşatacağım. Sonra da o şehri savunacağım. Hatta şu Batı Krallığı'yla da barış yapayım da bari.
Cut them down!
Belki bana katılmak isteyenler olur.
Bir, bir ülkeye daha savaş ilan ettik ama olsun. <clears throat> Ay, kulağımı şey yaptım. Burnumu tıkayınca. Hadi git git. Ben maksat size savaş ilan etmek için şey yapmıştım. Git hadi. Şimdi kaçma koçum, sizinle barış imzalayacağım çünkü. O yüzden kovalıyorum seni. Ulan kaçıyorsan kaç, sikiye bak, tövbe tövbe. Gelin gel. Magan gel. Gel, kaçmayın lan, kaçmayın. Barış yapacağım lan sizinle. Barışmak için adamları kovalıyorum ya. Gelin, sizin hiçbir şeyiniz kalmadı. Tamam. Ee, bana atların hepsini ver ama. At isterim. Sana bak. Bütün tutsaklarımı veriyorum. Madem bu kadar iyi niyetlisin, barışmaya niyetlisin. Tamam, sana bir şey daha yapacağım. Ver bakayım bütün paranı da. Ah, soyup soğanı çevirelim seni. Hadi, teklif ettim. Yani bunlarla dost olduk. Çünkü bir düşman yeter bizim birliğimiz için. Şehri kuşat. doksan yedi kişi varmış. Güzel. Koca bir ordu gelip de bizi e, durdurmazsa çok güzel bir şekilde bu şehri alabiliriz. Ve geliyor biri. Vipo'nun birliği geldi. Mikri geliyor. Bana yardıma gelin lan biriniz de. Milos geliyor ama Milos gelmeden bir saldırıya öncelik ediyorum ben. Şehri alırım, şehri içinden savunurum. Gerçi o zaman da sıkıntı oluyor ya. <laughs> Neyse, şehir alalım. Maksat şehir almak. Keşke Batı İmparatorluğu'nda alsaydım. Onları her türlü tokatlıyordum ben. Şimdi bunlar güçlü adamlar. Bunlar beni tokatlayacak gibi. Neyse, imparatorluğumu kurarım. Belki adam filan gelir. Artık sancağımız var çünkü. Sancak önemliydi biliyorsunuz. Bu arada bizde mühendis var. Ben hiç mühendiste bir şeyler yaptırtmıyorum ha. Saldırın beyler. Zaten az kişiler, hemen keseriz.
Bu kim? Aa, bu şeydi, kervan sahibiydi. Nasıl koşuyor bak bak. Ey yavrum ey. Koş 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 koş. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım, kaldır onu. Kaldır onu yakışıklı. Ulan attan ineceğim. Kim götümden vuruyor beni?
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Atın içini görüyorum burada. Açılın çocuklar. Açılın. Sırtımdaki oka bakın. Evet beyler, burası bayağı karışıkmış. Ee, ben çıkmaktan vazgeçiyorum. Hoppa, kaçarım ben buraya. Hoppa, buradan atlasam ölür müyüm? Allah, canımın yarısı gitti ama olsun. Olsun. Benim ölmemem önemli çünkü. Benim ben yaralanırsam bu askerleri moral olarak çökerler. Ben de buradan oklarım. Hatta daha iyi bir açıya geçeyim ben ya. Heh. Beyler bu kadarlar zaten. Bizim askerler yani şey, üzülmeyin. Biz bunları öldüremiyoruz diye. Şunları be, be, bunları bir kestik mi, biz buradan bir girdik mi analarını bile belleriz de. Okum bitti. Lan bana, bana vuruyorsun. Allah ana bayıldık ya. Ulan olacak iş mi be? Bizim askerler alır mı bunu? Bence alırlar be. Alırız burayı. Ulan ölüyoruz. Dur. Allah sizi kahretmesin. Böyle askerlere.
Yani şu şehri alamadık ya, yazıklar olsun size çocuklar. Gerçekten yazıklar olsun size. Ben gidiyorum. Ben terk ediyorum bu toprakları. Aa! Esir olarak mı aldılar? Hay anasını. Vallahi ben oynamıyorum ya. Bu ne ya? Bu ne arkadaş ya? Nasıl esir? Ben şehri kuşatıyorum ya. Tamam, bu batı, batı, batıyı bitirdik. Batıyla yirmi altı bin istiyorsun benden. Kusura bakma da eat your shit motherfucker. Melya esaretten kurtuldu. Bunlar kurtulsun. Bakayım durumlar ne alemde. Batı İmparatorluğu bitti herhalde. Daha bunlar şehir mehir alamazlar. on yedi bin. Hadi lan, kabul ediyorum. Teklifi kabul ettim. E bitti yine. Yine. Neyse, bu bölümü de burada bitirelim o zaman arkadaşlar. Bir sonraki bölümde ben artık bütün askerleri toplamış olurum. Ee, ve savaşa gireriz artık. Bunlarla barış yapmam ben. Bunlarla barış yapmam. Bunları tokatlayacağım ben. Aslında biliyor musunuz, Sargot'u mu alsak? Bilemedim. Batı İmparatorluğu da en güçlü devlet ha şu anda. Neyse. Demek ki adalet böyle gerekiyordu. Yani bizim Batı Krallığı'yla düşman olmamızı gerektiriyordu. Teaktore Kalesi. O kaleyi alıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki bölüm ben askerleri topluyorum. Ve e, Teakto, Terak Tore. Teaktore Kalesi'ni alıyoruz. Çünkü orası bizim ilk göz ağrımız. Evet, o zaman ben bölümü sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esir düşmemiz çok kötü oldu. Şu anda bütün birliğimizi kaybettik. Adamlarımızı kaybettik. Ben hepsini toplayıp bir sonraki bölümde Teaktore Kalesi'ni kuşatarak başlıyoruz.